Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Bugün günlerden cuma. Herkesin cuması mübarek olsun.
Aynen.
Hayırlı nurlu cumalar olsun inşallah.
İnşallah.
Vallahi bugün bizim son günümüz. Elmas bacımın da Aksaray'da işi varmışmış. Akşam oradaydı. Arabasını bize verdi beraber eve gidin diye. Şimdi de biz arabayı aldık. Elmas'a doğru gidiyor. Son bir Aksaray turu yapacağız. Ondan sonra bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube'umuza. Gördüğünüz gibi bugün hava bulanık çünkü biz yolcuyuz.
Aynen gözyaşlarımız akacak biraz sonra.
Ondan sonra efendim tekrar e, geri dönecek altıncı ay yirmi sekizinde. Tabii ben biraz önce dönerim herhalde.
Yani belli olmaz ya. Oraya bir gidelim bakalım da.
Belli olmaz olmazı yok uzun. O bahçe otlanır ondan sonra evet.
Yok onun için demiyorum.
Ha.
Belki dedim okul kapanmamayı beklerik.
Aynen. Yani demek istediğim arkadaşlar, hava bulanık, bugün yağmurlu.
Aynen öyle. Yağmurlu diyor.
Bizim yolcu olduğumuzu Allah Teala müsait görmüştür. Hepinize sevgiler, saygılar olsun diyorum canlardan.
Sabah sabah erkenden kalktık. Saat kaçta kalktık?
Sabah sabah altı buçukta kalktığımda.
Altı mı? Altı buçukta kalktık. Bu kalktı. Her zaman zaten bu kalkıyor. Dışarı çıkıyor. Arkasında ben kalkıyorum. Yine akşam çamaşır çalıştır dedim. Onları serdim. Hamza da bir kelek kertisi yaptı. Kelek ekti.
Ee,
Kavun ekti yani.
ya vaat geçsin diyor.
Ufak.
Yani çalışır. Ellerimiz mesela dün beş tane tarla sürdüm. Beş tane.
Gerçekten dün beş kişinin bahçesini sürdü. Allah razı olsun.
Birer dönümden beş dönüm yapar. Kurussuz. Vazife benden, motor benden, benzin benden.
Çünkü kendi ailemiz.
Kendi ailemiz.
Elmas da zaten öyle.
O candan ciğerden. Hepsi baldızlarım olsun, bacanaklarım olsun, hepsi candan ciğerden. Bütün aileler ya, bütün aileler ya.
Aynen öyle.
Konum komşum, ondan sonra eşim dostum. Gerçekten hepsinden Allah razı olsun yani, hepsinden. Yani bizi sevmeyen yok. Allah'ımıza şükürler olsun.
Ya her şey, sevgi çift taraflı.
Ha. Daha kimsede kusurumuz olmamıştır.
Elhamdülillah. Bir haftalığına geldik.
İnşallah da daha da olmaz yani.
Tatlı dilinden, gülen yüzüne.
Kimsenin kalbini kırmak istemezdik.
Zaten benim en büyük hayalim de Mevlüt okutmaydı, evde Kur'an okutmaydı.
Evet.
Onu da gerçekleştirdim elhamdülillah. Şimdi de işte evlatlarımın yanına gidiyorum.
Evet.
Nerede de olsa Efe orada olduğu için benim içime, içime sinmiyor.
Evet. Kanadımız kırık, kanadımız kırık, kanadımız kırık.
Sağ olsun Leyla'm dört dörtlük baktılar Reyhan'dan ikisi.
Ha, Allah razı olsun. Allah razı olsun hepsinden.
Akşam da şey yapmışlar. Masanın üstüne kolay koymuşlar bardağını. Kendi içiyor, geri koyuyor, gülüyor. Bu görse onun zulmü banaymış demek.
Tabii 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 tabii.
Zulmü değil de benim, de, benim yanımda kendini güvende hissediyor.
İnşallah torunum da Diloş'um da iyi olur.
Akşam onunla da görüştü Hamza.
İnşallah kurban olduğum Allah.
Rabbimden umut kesilmez.
Allah yardımcısı olsun.
Rabbim oldursa her şey olur. Nasıl kayanın kayayı oyuyor da içinden dalı çıkıyor.
Aynen aynen aynen. Aynen.
O hesap.
Aynen.
Hiçbir zaman Rabbimden umut kesilmez.
İşte bu kadar arkadaşlar.
O zaman videomuzun devamında şinlikli bacımla görüşürüz arkadaşlar.
Gördüğünüz. Ha, evet.
<laughs> Ailemizin şinliklisi.
Aynen. Hadi sevgiler saygılar hepinize.
Durdur elleri kuş. Gidemem.
Evet arkadaşlar, bizim biraz ufak tefek alışverişlerimiz kaldıydı. Onu da sağ olsun Elmas bacım götürdü. Şimdi de Elmas bizi eve koymaya gidiyor.
İbrahim de çok hasta arkadaşlar. Ablamı savuşturacaktım da ben bekleyeyim de dedim. O da ben gitmem anne dedi.
Evet.
Söyleme sahip hem istifade diyor hem ishal olmuş.
İshal olmuş çocuk yazın.
Selamünaleyküm bu arada. Usta şoföre verdik arabayı Uğur Böceği'ni.
Bugün şoför Hamza oldu. O götürdü getirdi bizi.
Aynen.
Elmasından bir de çiftler çiftler ileğini aldık.
Var.
Gelince ekmek yapıp yiyecek öyle beraber.
Ee, Rukiye ablam bezile şey aldı. Ekmek paketi gibi ağzı kapaklı.
Güzel ama değil mi? Ben seviyorum öyle renkleri.
Kesesine bereket olsun. Ben ödeyeyim dedim. Ben alırım dedi.
Yok canım, sanki şine mi?
Bacımın hediyesi oldu bana.
Bacı olmak öyle bir şey. Bazen sen, bazen ben. Kim de olursa.
Ben bu geldiğimde sana bir şey almadım ama.
Olsun. Yanında durduğunuz güne yeter.
Benim biraz elim dardı arkadaşlar. Ayhan'a malzeme aldım.
Sizin kod...
Arabam kaza yaptı. Onu ödedim. on bin liraya kadar patladı bana. Yani yine de Allah kimsenin eline darbe koymasın da.
Amin amin.
Amin.
Yani biliyor ablam.
Onu çeken bilir, çeken.
Gönlümün bol olduğunu biliyor yani. Elimin olduğunda ben şey etmem.
Ha.
He canım, Allah razı olsun.
Ee,
Eniştem diyor Elmas'ın şişi başka benim yanımda diyor.
Elmasın değeri başka.
kanka bu benim kanka. <laughs>
Ha.
Ben de diyorum ya, normal diyorum yani on bir senedir iyi kötü hep beraber idik.
Ee canım.
Kaç sene, on bir seneye beğenmeyin, on bir on iki seneye döndü.
Aynen. Ya iyi günümüzde oldu, kötü günümüzde her zaman dört dörtlük dört dörtlük geçmedi yani de yani o kadar olacak, herkesin oluyor.
He. Kötü günümüz olmadı şimdi. Allah'ımız şükür olsun. Vallahi. He.
Üzümün de çöpü var.
Anneyle kız bile tartışıyor yeri geliyor da mesela.
He.
Elhamdülillah iyiyik. Allah nasip kısmet ederse gece iki gibi Efe'min koynuna varıp sokulacağım. Şöyle kokusunu içime çekeceğim.
İnşallah. Serbest.
Öyle mi oldu?
Ee, havamın emanetini de teyzesine, anneme bırakıyor.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bir şey olmaz.
Diyeceğim bir şey olmaz. Gözüm,
Önce Allah, sonra bize.
Ha, vallahi.
he, gözüm arkada değil çünkü zaten bunlar daha şeyler.
He.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Estağfurullah. Görüşürüz.
Ayaz'ım çantanı da koy oğlum.
Maşallah babam uykuyu aldı. İki saat garanti uyudum.
Uyudum herhalde ya.
Üstüne Gülaca gittik geldik biz.
Ben orucun ilk zamanları iyi uyuyordum. Sonra uyuyamam.
Televizyondan
Havalar düzelince uyuyamam. Uyku, uykudan da dışarıda kıvranıyorum havalar iyi diye.
evet.
Bize sanki bundan buraya gelir birbirimizi öğür olduk. Bu bir kalkıyor yavaşça kıpırtı yapmadan uyanmasın diye. Bu kaçtı arkasında ben de kaçıyorum.
Bacı köyde uyku çok çabuk alınıyor.
Acaba insan kendini dinç hissediyor.
Dünen yükseller yoktu yattım uyudum valla.
Aynen oranın şeysinden bura. Belli bir zaman sonra alışıyorsun.
Sonra bakıyordum uyumuşsun televizyona.
Bir yıl sonra falan. Biz ilk zamanlar hep yerde kalkıyorduk ikimiz de. Sonra sonra köyün şeysine alışıyorsun.
Alışıyor mu? Kalkmak istemiyor mu insan? Sen uykuyu seviyorsun ki.
Seviyorum he. Sabah çok severim ben.
Sabah uykusunu ben de çok severim de.
Ama şu son bir ayda da hiç uyumadığım kadar yattım uyudum.
Efe olmasa da bu uyusam dedim. Şöyle okul erken kalkıyorum ya.
Hiç öyle daha yatıp da uyuduğumu hatırlamıyorum gündüz.
Şimdi de Efe yok. Dadı da yok.
Neyse.
Sulu göz anam da burada oturuyor.
Ablam tülbenti örttü. Annem annem yine duygulandı her zamanki gibi.
Niye örtmeyeceğim canım?
Pek de yakıştı.
Örüyor.
Çok seviyordu o moru zaten.
Annem ağladı ya.
Ağlama. Ağlama gitmem vallahi bak. Yakarım biletini.
Ama ama
Bunu arayacağım yine seni ya.
Sen yakarsan yak kuzum, ben giderim.
yükselim ne orada? Yükselim ne?
Sen nasıl yaktın? Ay yirmi iki biletini yaktın.
Öne tutma telefonu. Sabah uykusuz yemek en tatlı uyku.
Selam verdik mi abla biz?
He?
Ne?
Selam verdik mi?
Sabah uykusuz
Yavrularım arkana.
Yedi yedi. Saat yedi en gelin.
Selamlar canlar bu arada hepinize.
ama işte değil mi bak.
Biraz önce çekim yaptık ya, unutuyoruz hangisine selam verdik.
Ben böyle üç yine
O senin kanalına çekim yaptırdık.
He.
uyandı.
Telefonu öyle de.
Davucu daha geçmemişmiş.
Vallahi insan doğduğu yerde değil doyduğu yerde.
Kalktım ikimiz de.
Aynen öyle.
Hadi.
Çocuklarım da orada olunca yine de
Hadi.
Kur'an okudum.
hiç şeyim olmadı yani.
Ondan sonra yemeğe yedik.
Ne diyorum annemin bu, bu geldiğimde de annemin bir çayını içmek bile nasip
Saat beş oldu. Kalktım.
Neyse.
olmadı bir gün diyorum.
Esam
Gittim geldim saat altıya
Vallahi hiç o gitmedim ki.
bana geldin mi abla, bana da.
kaç vardı? altıya
Araba olmayın.
Sana da şeyde seçimde beraber oturduk ya iki dakika.
altıya on beş vardı. Camiye vardım böyle uyku gözüme basıyor.
Te, gece mi?
He.
Seçimde iftarımızı
Kaç, kaç
Geldim hemen yattım.
Ha he, ekmek yediğimiz.
açmaya gittik ya.
kaç gün durdun da ya?
Bir hafta.
Altıda yattım, yediye on geçe geri kalktım.
He.
Hani?
E, o bir saat
Bir daha gelişiniz inşallah.
Bir hafta durdu. Olsun. O da benim şu kazan şişi süsüymüş. Nasıl süsüse.
Rukiye teyzenin susuymuş bu mu?
Hamza da bahçesini bitirdi.
He.
Bahçe çok güzel olmuş.
Bahçeyi
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Bahçeyi çok temiz yaptı da.
Ne oğlum?
Arabaya. Otlar sası da alırım işte şöyle.
He işte tadıyla tuzuyla bırakıp gidiyor
Ne öyle
aslında var ya şey böyle avarda böyle sürüleceğim şimdi çıkınca.
abi.
Ne?
Tertemiz çıkıyor bak.
He.
Ha.
E, Nail öyle yaptı diye Allah
Yok ne diyor da alanın otunu alırken de makineyle alacağım
Avarının
Böyle ot
diyor.
avarın içinde böyle
Ha.
olacak diyor yani.
İyi, iyi havan ne olacak
süreceğim ben.
Çapalar oluyor ya, ot çapası.
ya gidecek.
Bastın mı? Usul usul aldık canım.
Hava geldi anneme yufka sulamaya gitti canlar.
Ne yapacaksın Allah'ın zarar ziyan vermesin de hakikaten he.
Makineyi öyle ayarlasana.
Şu çantanı koy.
Aynen benim yük hakkım yoktu ama biz yirmi kilo yük hakkı alacak oradan havalanında.
He.
Onlar kilo da az gibi geldi bize.
Bir de gulaştan çekirdek aldık geldik ablamı oturuyoruz
Götürdüğü de ne?
E, çekirdeğiydi.
şimdi de. He.
Çekirdek aldın yine. Ne kadar aldın?
İki kilo da aldım.
Beş kilo.
Yok la iki. İki sene aldı, iki sabah aldı, iki de hinci aldı. Dört kilo oldu.
Oğlum galibanın oradan almadın şimdi.
İkiydi.
İki kilo aldım.
İkiydi. İki dedin ya.
Çitlersin işte.
Bu da çitliyor ki. Önceden dişi yok diye çitleyemiyormuş. Şimdi normalde çıt çıt çitliyor.
Ya çitleyecek arkadaş, Allah Allah.
Beni bir şişmiş buram şeye üstüne bastığımdan ne oldu ya?
Ağrıyor mu?
He, akşam Yeliz de diyordu dişim
Hmm.
Ha, esnaf dolmuş oraya.
çok kötü içine şey yapacaklar diye.
E, şiş ağrıyor.
Dolgun.
İşte bunun içi bire diye
Bari dişlerinize iyi bakın.
Sinirleri
Ne?
Dur la bacanağıma iyi bir şey verin, dişim.
öldürüyorlarmış.
Macun.
Nasıl fırçaları bacağım ben.
Yok.
Geliyor yine.
Yani oruç geleni biz sabahları ekmeği yiyince fırçalıyordum.
Ben de bahsediyorum, ben de oruçları bıraktım.
Ne varsa. Eee kaç günde bir.
Ondan işte bakmadığımızda.
Dallarımız hep çiçeği karardı.
Hmm.
Şişinem dönüyor, dönüyor ki gayrı.
He canım.
E daha gayrı meyveye
Anlıyor, almış işine.
Alıyor meyvesini de.
işleyecek.
Gayrı soğuk almaz bence değil mi?
Soğuk almazsa inşallah.
Yalnız bizim badem hep dökmüş da.
Belli olmaz. Niye ki?
Dökmüş. Bir kuyla kattım bugün.
Soğuk almış ya.
Bizim badem de var da iyi bir badem değil ya. Ya püslü oluyor. Şu badem.
Ta üstünde bak hele bademler duruyor abla.
Ee.
Yemedik ki püs, içi püsüdü.
Badem mi de bu ya?
O
Badem.
Badem mi?
şekerparemiz de şey.
Şu badem.
Niye öyle pembeymiş onun çiçeği? Badem çiçeğinin pembe.
Şu, ba şu badem.
Bu her yerde satılmaz.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ettim.
Al.
Her fırçaladığımda seni hatırlayacağım.
Al. Allah sana değil lan.
Tamam, teşekkür Teşekkür ettim.
Farmasiden aldım bunu.
Ne aldı?
Eczanede.
Eczaneden, eczaneden. Orada eczaneden üçüsü bunu doktorlar şey der yani.
İşte ayrı oluyor. Eşil ışıl sürttüm. Öyle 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 diyor.
Fırçalarsan olur, fırçalamazsan
Ya telefonda yaz virüsü, çiğsinin markasını bilin.
Normalde Efe'nin altıncı ayın on yedisinde randevusu var. Dişlerini bir halledelim, ondan sonra inşallah kaçar gelir.
Ben fırça gördüm de öyle fırça hiç görmedim. Üç ile
Efe'nin diş fırçası şöyle üç caynaklı.
bu sıfır sekiz yüz elli lira arkadaş.
O şeyiyle
dolandırıcı. Mükemmel.
Vodafone mu? Turkcell mi öyle bir şeymiş herhalde.
he he şeyinin hattını değiştirecekler.
Hattını değiştirecekler.
Evet, mesela sana şey veriyorlar ne o dakikası şey diyorlar paket.
Paket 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 paket
Paket.
Akşam Elmas'a gideceğiz, gelir misiniz?
değişimi.
Camiye gitmeyelim mi?
Ben gitmiyorum. Ha, Kadir Gecesi'ne unuttum.
Kadir gecesi ya. Ee.
Zaten elmas da doğru gider muhtemelen, biz de gidemez.
Evet, bağlı.
Ee.
Kadir Gecesi hakikat bağlı.
Kadir gecesine gidelim nasıl Cerman?
E ben de biz de yolda iş yaparız Kadir Gecesi'ni ya.
Benim Elmas da görümcesine diyordu esnaf. Bir ön camiye gidelim abla
He.
Unuttum bacı.
diye.
He,
Oraya gidelim
He.
onu unuttum.
sen geldi.
He.
Şey orta camiye.
Kadir geceniz de mübarek olsun arkadaşlar.
Bugün hava da sizin mesela. Bugün annem de
Bugün
Sağ ol, Allah razı olsun.
kalıyor.
Ee, inşallah.
bugün bire bin veren dua ettin ne
Evet, Allah'ım
Ee, kızım dua et.
istersen Allah
E, dualarım kab
on ikiden duralım orada gelelim.
bire bin veriyor.
dualarım kapı açık oldu. Kabul oldu.
Duaların kabul mü oldu?
Kabul olacağı gün diyorum.
Ha.
Kapılar açık.
bol bol isteyin Rabbimden.
İnşallah.
Böyle ikide de vardı, ben iki yana için gitmedim.
Ha.
Şeyi salacaklar.
Fatma abla diyordu. He, şiir.
Defne'ye kızdırdılar, ilahi söyleyecekler orada.
He, şey yaptık diyordu şenlik.
Hocamız.
Alisa'nın la.
Aa. O zaman kapatalım arkadaşlar.
Ablam yolculuk kınasını falan yıka, yakmış eline.
He, annemin hacı kınası. Baksana.
Ee, güle güle.
Nasıl girmiş? Bak hemen abla çıkıyor gibi olmuştu.
Güzel girmiş.
Dün çok güzeldi. Ha he.
Daha çıkmadı.
Yakındık bağlı.
Allah size yol açıklığı versin. Sağ salim.
İnşallah.
Amin. Herkesi hasretine kavuştursun.
Selefeminen Leyla'ma kavuşun.
İnşallah.
Oradaki akrabalarınıza diyelim.
Lila da aynı altın bulmuş gibi oldum ya.
Yolunuz açık olsun.
<laughs> Vallahi.
Nasıl sevdim.
Leyla uyku didel oluyor zaten.
Ee,
Ee, çocuk ya da.
İkini de iyi idare etti.
Yavru ya, yavru yine de.
iyi iyi.
He, Allah razı
Allah
Yine de durdu.
olsun.
razı olsun ondan.
Ee,
Vallahi diyorum bak, helal olsun ona.
Sağ salim inşallah kavuşursunuz.
Bir gün önce coşturduk. Uyumuş kalmış şoför kapıyı açmayınca. Bağırıp çağırınca bize kustu müstü de.
Cahil o da bu çocuğu.
Daha on yedi on sekiz yaşındaki.
He?
Daha cahil o diyor bu çocuğu.
Vallahi cahil mahil ben
Hem de oruç bacı,
Bir de
sana bir
oruç bizi bile
oruç
şey söyleyeyim mi?
sarstı.
olduğu için sabaha kadar oturuyor.
He.
Lila gibi temiz, Lila gibi cesur kız görmedim. İster inanın ister inanmayın.
O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Vallahi diyorum.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Belçika'da görüşmek üzere inşallah.
Dostça kalın.
İnşallah.
Bir de
Belçika'da.